Evet, yine günüme sinirli olarak başladım. Normalde böyle video çekmezdim ama bu son olaydan sonra gerçekten ve gerçekten çok gerildim. Videoma hoş geldiniz. Umarım gününüz mükemmel geçiyordur. Benim saatlerimi verip editlediğim bu videoların hakkını alması sizlerin elinde. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Konuya gelmek gerekirse, dün kardeşimin bedava Robux canlı yayınını izlediğini gördüm. Bir iki dakika ben de izleyeyim dediğimde olayı hemen anladım. Olay kısaca şu: bedava abone, beleşten gelen para ve tamamen fasa fiso. Bu gibi yalan olaylara eski oyun kanalımdan beridir çok kılım. Çünkü bedava kimsenin bir şey vermeyeceğini tabii ki de biliyorum. Ya hayır, bir de canlı yayındaki olayların gerçeklikle alakası sıfır. Nasıl sıfır diyeceksiniz? Siz de haklısınız. Gelin size anlatayım.
Arkadaşlar otuz abone gelsin, Robux vereceğim. Arkadaşlar üyelik alın, herkese Robux.
E tabi bu gerçekliği yürütmesi ve insanların anlamaması için de üç dört tane fake hesap lazım. Yan telefondan hemen çete abi oldu, abi geldi, abi oha. Ya arkadaşlar lütfen gözünüzü açın. Bu kişilere izlenmeyi ve parayı siz veriyorsunuz. E tabi bu olaya tepkim hem kendi kardeşim hem de diğer kardeşlerim için. Ya bir üç beş insandan para gelecek diye. Şu yalandan ve dolandırıcılıktan kaçın. Vallahi bir yere varamazsınız. Ya düşünsenize, kardeşinizin yüz lirası var. Kartını atıyor parasını. Olabilir böyle şeyler. Gayet de normal bir olay. Bir canlı yayın veya video görüyor. Bedava Robux. Allah Allah diyor, giriyor. Şartlar ne diyor? Üyelik alın veriyorum. Bağış atarsanız da olur arkadaşlar. Çocukla yüz vereceğim, beş yüz alacağım derken hop, kardeşinizin artık ne yüz lirası var ne de harcayacağı parası var. Ama karşı tarafa gelirsek hem yüz lirası hem abonesi hem de fazladan bir like'ı var. Arkadaşlar gözünüzü açın. Bakın bunu unutmayın. Hele ki bu devirde, şu anki olduğumuz devirde kimse bedavaya bir şey vermez. Bu kanalların isimlerini vermeyeceğim. Eğer piyasaya hakimseniz kim olduğunu anlamışsınızdır çoktan veya kimler olduğunu. Bu arkadaşlara da öneriyorum. Kardeşim çoluk çocuğu kandırma. Bir videodan prim için on on beş tane çekme. Olgunlaşmayı bekle. Diksiyonunu düzelt. Tekst yazmayı öğren. Ondan sonra gönül rahatlığıyla içeriklerine devam et. Bir de lavuk yayındaki kitlesiyle diğer yayıncılara raid atıyor. Önceki olayları yetmezmiş gibi. Anlamayanlar için açıyor yayını. Canlı yayın sohbetine başka canlı yayında olan birinin linkini atıyor. Kanka random kanalın selamı var yazın. Adam olacaksınız yazın deyip diğer içerik üreticisinin yayınlarını sabote ediyor. Buraya kadar her şeye bir nevi okey. Sonuçta kardeşim de dahil kendini izleyen çocukları kandırıyor geçiyor diyordum da. Abicim elindeki kitleyle başka yayıncıları sabote etmek nedir ya? Sizlere son olarak tavsiyem, bu tür ucubelere kesinlikle hiçbir şekilde etkileşim vermeyin arkadaşlar. Bakın her şey sizin elinizde. Bari etkileşim veriyorsunuz, cebinizdeki o yüz lirayı iki yüz lirayı o insanlara kaptırmayın.
Bugünlük benden bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Sizlerden destek almak beni motive ediyor açıkçası. Desteklerinizi bekliyorum. Gününüz güzel, hayatınız sizler kadar mükemmel olsun. Umarım her şey dilediğiniz gibi olur. Haydi bakalım, selametle.